Merhaba arkadaşlar. Bugün Ekeverya videolarıyla geldim size. Ekeveryalarım bir ayda bu şekilde oldular. Böyle aldım arkadaşlar. Şöyle bir şeydi. Sonra böyle dev gibi bir şey haline geldi. Gerçekten çok hızlı büyüyorlar. Bu da devrilmesin diye şuraya bir çubuk diktim. <clears throat> Gerçekten çok hızlı büyüyorlar. Çok da bir şeye gerek yok. Haftada bir sulamanız yeterli yaz ayları. Kışın ise 2 haftada bir. Ama yaz ayları haftada bir, kışın ise 2 haftada bir yeterli. Gerçekten çok hızlı büyüyorlar. Ama şuna dikkat etmeniz lazım. Buralara su dökerseniz böyle birazcık kötü olurlar. Çünkü büyüyemezler. Bunu da söyleyelim size. Bir de toprakları, bir de bunu böyle aydınlık bir yerde bırakmanız gerekiyor. Evin içinde çok iyi büyümezler böyle. Balkonunuzda bırakabilirsiniz. Biraz güneş görürse, yani balkonunuz tamamen kapalıysa o zaman, hiç güneş gelmiyorsa o zaman balkonunuza çıkartmayın. Evinizde güneş gelen bir yere koyun. Ama tam da güneş vuran bir yere koymayın arkadaşlar. Çünkü çok çok öyle de iyi olmaz. Aydınlık bir yerde olmalı. Aloe vera kadar öyle şey yanmazlar. Yalnız o kadar kendilerini kırmızı yapmazlar. Kırmızı da yapmıyorlar kendilerini. Sadece birazcık büyümelerinde sorun olabilir. O kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bir dahaki videom uçak videosu ya da futbol videosu olacak. Görüşmek üzere. Kesinlikle almanızı öneriyorum. Çok iyi bir bitki. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın ve abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.